Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben sizlerle Ceylangözü sardunya çelikten nasıl çoğaltılır onu paylaşacağım. Daha önce bir arkadaşım bana yazmıştı. Ceylangözü sardunya çelikten çoğaltılabilir mi? Ya da ne zaman çoğaltmam lazım diye. Yani böyle bir merak eden varsa eğer, yani böyle bir çoğaltmak isteyen ve varsa, tecrübesi yoksa o arkadaşlara da fayda olsun, bilgi olsun diye paylaşacağım. Bu sardunyam benim balkondaydı arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda Antalya yağmurlu, bir de fırtınamız var. Biraz dün bunu falan hırpalayacaktı. Ben bu dalları zayıf olduğu için kırılmasından korktuğum için içeri aldım. Normalde bu dışarıda duruyor şu anda. Diğer çiçeklerimin bazıları da balkonda. Onlara biraz zarar vermiş rüzgar. Yapraklarını soldurmuş da. Kökleri zarar görmesin yeter ki onlar baharın tekrar canlı bir şekilde yeni yapraklarıyla yaşamına devam eder inşallah. Şimdi arkadaşlar ben içeri aldığımda bunun iki tane dalından kırdım. Bir gece suda beklettim. Sonra bahçe toprağıyla hazırladım. Saksımın içine diktim. Biliyorsun sardunya suda falan köklenecek diye beklemeye hiç gerek yok. Zaten kolay kolay da köklendirmek, yani köklendirmek kolay değildir sardunyayı suda arkadaşlar. Onun için hiç uğraşmayın, köklenecek diye beklemeyin. Direkt kırdığınız sardunyayı bir gece suda bekletin ve dikin. Ben de öyle yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, sonuçta e, zaten bu dallar uzadı, uzayıp gittiği için aslında bunun saksısını değiştirmem gerekiyordu. Değiştirmediğim için bu şekilde uzadı. Ben de buradan kırdım bakın o dalın birini. Bu dalı da kırmam lazım. Onu da kırıp ayrı ekeceğim. Bu yanlardan bir iki cılız e, yan dal çıkmıştı. Onları da kırdım. Saksının kenarına ektim. Şu gördüklerinizi. Bunlar cılız. Şurada bir dalları vardı. Onları o ek, ekilenler şu anda gördüğünüz. Şunlar. Ben bu ceylangözü sardunyamın saksı değişimini baharın yapacağım. Ama ola ki o değişimde bir zarar falan görür, bir şey olur diye hem çoğaltayım. Daha çok sardunyam olsun. Bu, bu renk sardunyamda çok güzel rengi var. Olsun diye. Bakın burada kırdığım dalın oradan yeni dal fışkırmaya başladı. Bu uç dalları kırarsam gövde yeni dallara güç harcayacağı için onları besleyecek. Onları bir an evvel yetiştirmeye çalışacak arkadaşlar. Bunu da buradan kıracağım.
Yani bu da bir nevi hem budamış olacağım bunu. Baharında saksı değişimini yapacağım inşallah yeni dallar yetiştiğinde. Bakın şöyle aslında görseli uzadı, uzun ince dal oldu seyrek sepen. Çünkü saksı küçük geldiğinden bu hale geldi arkadaşlar bu. Biraz bunun saksısı büyük olsaydı böyle olmayacaktı. Ama bu uzun boş gördüğünüz dallardan hep yeniden yeni dal fışkarma şeyi var. Bu uç, uç kısımları kesersem yeni dallar oradan fışkıracak. Çünkü kök sağlam. İşte ben de ne olur ne olmaz diye saksı değişimi yapmadan hem bu şeyi yapayım, çelikten çoğaltayım. Merak eden arkadaşlarıma da faydalı olayım diye düşündüm. Saksılarımı da arkadaşlar biliyorsunuz kendim yaptım. Şu anda gördüğünüz bütün saksıları kendim yaptım. On, onlardan size bir video hazırlıyorum. Onu hemen yayınlayamadım arkadaşlar. Çünkü zaman olması lazım biliyor musunuz bunu yapmak için. Küçükleri hemen yapıyorum da büyüklerde bir zaman olması lazım. Büyüklerde bekleme süreci olması lazım. Onun için onun videolarını çekip çekip birleştirip sizlerle en kısa zamanda paylaşacağım. Bakın bu kola şişesinden yaptım bunların saksısını da. İlk önce arkadaşlar hangi çiçeği çoğaltıyorsanız küçük saksılara çoğaltın. Yani çelikten bir çiçek üretmek istiyorsanız küçük saksılara, yani küçük kola şişesi olur, pet bardak olur. Küçük şeylere dikin. Çünkü o zaman çiçek kendini daha çabuk şey yapıyor. Toprağa adapte ediyor ve tutuyor. Yani onun da bir salgısı var. Aldığı vitamini var, minerali var. Daha çabuk kendisine şey oluyor. Kendisine güç vermeye başlıyor, tutmaya çalışıyor. İşte böyle ben bunları iki tane kola şişesinden, biri küçük kola şişesi, biri büyük kola şişesi kestim, hazırladım. Bunları ekeyim ki dedim, tuttuklarında da başka saksıya. İnşallah hep beraber saksı değişimlerini yaparız. O zaman da size gösteririm. Bakın on iki Ocak'ta ektiğimiz sardunyalar şimdi bu halde diye. Onun için de tarih verdim. Yani sardunyayı yaz hariç bütün mevsimlerde çoğaltabiliriz arkadaşlar. Benim saksımın toprağı bahçe toprağı. Alt zemininde biraz kurutulmuş yumurta kabuğu, muz kabuğu, patates kabuğu, neyse elmadır, meyvedir, bütün kabuklar var diyeyim ben size. Onları ben kurutup saksının en alt zeminine kuru bir şekilde koyuyorum. Onlar da zamanla toprakla bütünleşiyor. Onlara vitamin, mineral oluyor.
Bu şekilde çiçeklerim sağlıklı ve güzel oluyor. Çok basit arkadaşlar. Bahçe toprağına bir delik açtım. Ortasına diktim bunları. Can sularını verdim. Şimdi bunların tutmasını bekleyeceğim. İnşallah tuttular mı size tekrar bir video daha paylaşacağım. Bunu da yaklaşık on beş gün önce dikmiştim. Bakın bu tuttu. Ocak ayının başı diyeyim ya da Aralık ayının sonu diyeyim. Yani bu mevsimde de sardunya tutabilir. Sardunya kolay kolay nazlı bir çiçek değil. Bakımı kolay bir çiçektir. Evet arkadaşlar, ben çok basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani kırdım, bir gece beklettim ve bahçe toprağına direkt diktim küçük bir saksıya. Bunu ihmal etmeyin. Bu Allah'ın izniyle tutacak inşallah. Sonra sizlerle tekrar bunların büyüdüğünü, ekstra tuttuğunu paylaşmak dileğiyle diyeyim. İnşallah nasip olur. Beni izlediğiniz için ben teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen yeni izleyen arkadaşlar kanalıma abone olun. Eğer sizler için faydalı bir bilgi ya da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Videomun sonuna kadar izlediyseniz bana saat olarak destek olursunuz. Çok sağ olun, var olun. Tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Lütfen yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.